Şimdi ballarımızı süzdürdük. Elimizde kalan dalaklar. Evet, dalakları nasıl koruyacağız? İşte formik asit koyacağız. Dolabına, buzdolabına koyacağız. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Çeşitli şeyler var. Fakat ben size başka bir tarif vereceğim. Bakın arkadaşlar, serin bir yer. Evet, evinizin serin bir yerine koyun. Varsa ve üstüne, altına ne koyacaksınız? Ceviz yaprağı. Evet, ceviz yaprağı. Böyle ceviz yaprağını bolca koyun. Ben böyle yapıyorum. Güvelenmiyor arkadaşlar. Bakın. Siz de deneyin. Evet, altına üstüne, kovanın altına üstüne ceviz yaprağı. Ceviz yaprağı bir süre sonra kurur. Kurusun, kuruyana kadar etkisini gösterir. Havalar serinler. Eğer ceviz yaprağınız varsa bir sefer değiştirirseniz iyi olur. Tazelerseniz iyi olur. Evet, taze çıtalarımızı böyle diziyoruz. Genelde ben bunları pek kullanmıyorum arkadaşlar. Yani çok taze olmazsa bu kararmış dalakları belki yavrulara gider ama hastalık barındırır diye onları dahi kullanmıyorum. Ne yapıyoruz yani, onu veriyoruz. Efendim dalak alıyor yerine. Şimdilik de satmayacağımız için böyle. Evet, dursun, bunlar daha hiç kullanılmamış misal. Tabii onları kullanıyoruz. Fakat çok böyle eskileri kullanmıyoruz. Evet, böyle bol miktarda ceviz yaprağı. Ceviz yaprağında güve olmaz arkadaşlar. Salgıladığı Koku getirmez, onları uzaklaştırır. Evet, yani deneyin bir miktarını, memnun kalırsanız devam edersiniz. Belki bizim yerimizden de olabilir. Burası serin. Sizin yeriniz sıcak olabilir. Memnun kalmayabilirsiniz. Onu ben bilemem. Fakat bir deneyin derim. Evet, herkese kolay gelsin.